Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın dört bin küsür sünneti var. Bunları okumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yemekle ilgili bölüme geldik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam nasıl yemek yerdi ve yemek yerken hangi adaplara dikkat ederdi? Bu yemekle ilgili tam elli beş mesele var arkadaşlar. Evet, bir yemekle ilgili elli beş mesele var. Şimdi hızlı bir şekilde onlardan bahsedeceğiz size. İnsanın yaratılmasının asıl gayesi Allah Teala'yı razı etmektir. Onun yolu ise öğrenip amel etmektir. Bu da insanın sağlığının sıhhatine bağlıdır. Yani bedeninin sağlığına bağlıdır. Bedenin sıhhatli olması, selametli olması ise yeme ve içmeye bağlıdır. Bu yüzden alimler yemek yemek dindir demişlerdir. Acayip bir şey arkadaşlar. Bu yemek meselesi hiç hafife alınacak bir mesele değil. Yani dinin başladığı nokta diyebiliriz. Yemek meselesi dindir diyorlar. Yemekten maksat Allah-u Teala'ya itaat ve ibadet olmalıdır. Lezzet ve zevk için yemek yememelidir. İmam-ı Gazali ve Şah Abdülhak Dehlevi yeme içme ile ilgili bir takım adaplar yazmışlardır. Kısaca bir kısmını buraya aktarıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden çıkardıkları adapları buraya aktarıyorlar arkadaşlar. üç yüz seksen altı. Yemeği ibadet ve itaat niyetiyle yemek gerekir. Yani yemek yerken Allah-u Teala'ya kulluk yapayım, namazlarımı, ibadetlerimi yerine getireyim, sağlıklı olayım ki düzgün bir şekilde kulluğumu yapayım niyetiyle yemek yediğiniz anda o yemek size ibadet oluyor ve sevap kazanıyorsunuz. Yani yemek yerken sevap kazanıyorsunuz bir niyetle arkadaşlar. Bu niyeti yapmak gerekiyor her yemek ve içmekte. üç yüz seksen yedi. Yemeğin helal ve temiz olması gerekir. üç yüz seksen sekiz. Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak fakirliği uzaklaştırır. Evin hayrının artmasına, rızık genişliğine ve berekete sebeptir. Aynı zamanda bütün peygamberlerin sünnetidir. Eller temiz olsa bile yıkanmalıdır. üç yüz seksen dokuz. Yemekten önce elleri yıkayınca silmemek gerekir. Kurulamayın. Yemekten sonra elleri yıkayınca kurulayın. üç yüz doksan. Yemeğe besleme, besmele ile başlamak gerekir. Bismillahirrahmanirrahim diyebilirsiniz. Bismillah demek de uygundur. Besmele çekilmezse bereket olmaz. Şeytan yemeğe ortak olur, sizinle yemek yer. Veya şunu da diyebilirsiniz. Bismillah ve ala bereketillahi diyerek de yemeğe başlayabilirsiniz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzurunda bir yemek konulduğu zaman şu duayı okurdu. Allahümme barik lena fime razaktena ve gına azaben nar. Bu duayı okurdu arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın önüne yemek geldiği zaman. Şayet besmele unutulursa, besmele çekmeyi unuttunuz diyelim. Aklınıza geldiği zaman Bismillah evvelehu ve ahirehu denilir. Yani başı içinde sonu içinde Bismillah demiş olursunuz. Türkçe'de diyebilirsiniz. Başı içinde sonu içinde Bismillah dediğiniz zaman o zamana kadar besmelesiz yediğiniz için şeytan ortak olduğu için bunu aklınıza geldiğinde söylerseniz şeytan da o yediğini kusar. üç yüz doksan iki.
Sünnet üzere oturmak, yani iki diz üstü oturmak veya sağ dizini karnına doğru çekip sol ayak üzerine oturmak ya da çömelerek oturmak. Üç şekli sofraya oturma adabı, yerdeki yer sofrasına oturmanın şekilleri: tahiyyata, namazda tahiyyatta oturduğumuz gibi iki diz üstü oturmak veya da sağ dizi karnına çekerek sol ayak üzerine oturmak. Üçüncüsü de çömelerek oturmak. Bazen bağdaş kurduğu da olmuş. Efendimiz Aleyhisselam bağdaş kurarak yemek yediği de olmuş arkadaşlar. Ama bağdaş kurarak çok yemek yemek önerilmiyor. Çünkü yemek yerken rahatlık, e, keyif istenmiyor. Onun için bu şekilde oturuşlar isteniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde otururdu. üç yüz doksan üç. Baş, baş yemeğe başlarken nasıl oturduysa sonuna kadar da öyle oturacak. Oturma şeklini bozmayacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl oturduysa oturma şeklini bozmadan sofradan öyle kalkardı. Zaten çok uzun müddet oturmanız zorlaşıyor arkadaşlar yemeğin başında. Burada da yemeğin başında çok uzun kalınmaması gerektiği için bu şekilde nasihatler veriliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde yapardı. üç yüz doksan dört. Mazeretsiz yaslanarak ve bağdaş kurarak yemek yememek gerekiyor. Mazereti varsa bir insanın ona bir şey diyemeyiz. Mazeretsiz sağlıklı bir insan yaslanarak ve bağdaş kurarak yememesi gerekiyor. üç yüz doksan beş. Sağ elle yemek ve içmek gereklidir. Zira sol elle şeytan yer ve içer. üç yüz doksan altı. Sofra sermek, yerde yemek, yemeğe doğru biraz eğilerek tevazu ile oturmak gerekli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam masa ve benzeri gibi yükseklerde yemek yemediğine dair rivayetler mevcuttur. Yani Efendimiz Aleyhisselam yüksek yerde yemek yerken görülmemiş. E biz masada yemek yiyoruz, yiyemez miyiz? Yiyebilirsiniz. Alimler izin veriyorlar arkadaşlar. Masada yemek yenilebilir ama sünnet olanı yerde yemektir. üç yüz doksan yedi. Önünden yemek gerekir. Tabakta tek çeşitse önünden yemeli. Farklı çeşitler varsa istediği yerden yiyebilir. üç yüz doksan sekiz. Mideyi tıka basa doldurmamak gerekir. üç yüz doksan dokuz. Hazırda bulunan e, yemeği şevkle yemek gerekir. Yani böyle irdelemeden, sadece ekmek varsa sabır ve şükürle ekmeği yemek gerekir. Yemekte ayıp aramamak gerekir. İştah varsa yersin. Aksi takdirde iştahın yoksa o yemeği, o yemeği sevmiyorsan yemeği kötülemeden sessiz bir şekilde kalkarsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yapardı. Bir davette veya evinde bir yemek koyulduğu zaman ses etmeden yemeden kalktığı zaman oradaki insanlar anlardı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu yemeği sevmedi, hoşlanmadı. dört yüz. Lezzetli ve hoşa giden yemeklere özenmemek ve sürekli olarak onların peşine düşmemek gerekli. dört yüz iki. Yemek yenen tabağı iyice sıyırmak ve yemek yenen parmakları yalamak. Bu durumda tabak şöyle dua eder. Beni şeytandan koruduğun gibi Allah Teala da seni cehennemden azat etsin der.
dört yüz üç. Tabağın, tabağı sıyırana tabak mağfiret duası eder, istiğfar eder o kişi için. Dünyada ve ahirette Allah da o kimseyi, o Allah Teala o kimsenin karnını doyurur. Bu hadis-i şerif bakın burada karşımıza çıktı arkadaşlar. Nuaym bin Hammad Hazretleri ahir zaman kıyamet alametlerinde o e, kitabını okuyoruz sıralı biliyorsunuz. Kitabın sonunda tamamen kıyamet alametlerinden bağımsız bir hadis-i şerif paylaşıyor. Bu hadis-i şerifi tabağı sıyırdığınız zaman tabak sizin için e, istiğfar eder diye. İşte demek istiyor ki bu kitapta bir tabaktır. İçerisindeki konular bir yemeğe benzetiyor. Tamamen bu konuları okuyup anlarsanız bu kitapta sizin için istiğfar eder diyor. Allah Teala'nın o izniyle de o kitabı tamamen sıralı bir şekilde Müslüman kardeşlerimizle paylaşarak videolar yapıyoruz. Allah Teala izin verirse sıyırmaya çalışacağız o kitabı da arkadaşlar. dört yüz dört. Üç parmakla yemek gerekir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç parmağıyla yerdi. Arkadaşlar üç parmakla yerken, sağ elin üç parmağıyla yerken e, çekirdek bile olsa, çekirdek bile yerken iki parmağınızla yiyorsunuz ya, üç parmağınızla yiyin. Kesinlikle iki parmakla, tek parmakla, e, tek parmağınızı kullanmayın. Şimdi zaten bir hadis-i şerif daha gelecek. Üç parmakla yediğiniz zaman dikkat edin. Daha tatlı ve daha lezzetli geliyor yediğiniz şeyler size arkadaşlar. Zaten sünnet olan, uygun olanı da o. dört yüz beş. Bir parmakla yemek şeytanın adeti, iki parmakla yemek kibirli insanların adeti, üç parmakla yemek peygamberlerin adetidir. Gerektiğinde diğer parmakları da kullanılır. Yani beş parmağı da kullanabilirsiniz. Ya bir dürüm yerken, yani dürüm yerken de dürümü üç parmakla tutmaya çalışmayın demek isteniliyor arkadaşlar hadis-i şerifte. dört yüz altı. Yemeğe başkalarını çağırmakta bereket vardır. dört yüz yedi. Lokmaları iyice çiğnemek ve büyük lokma almamak gerekir. dört yüz sekiz. Ekmeğin ortasını yiyip dışını bırakmamak gerekir. dört yüz dokuz. E, aşırı sıcak yemek yememek gerekir. Yemek sıcaksa onu soğutmak için üflemeden kendi haline soğumasını beklemek gerekir. Yemeği üfleyerek soğutmayın. dört yüz on. Su içerken kabın içerisine nefesinizi vermeden suyu için. dört yüz on bir. Ayakta yiyip içmeyin. dört yüz on iki. Sofrada meyve varsa yemekten önce meyveyle başlayın. Neden? Yemeği az yemeniz için. Az yemeğe sürekli teşvik arkadaşlar. dört yüz on üç. Öncelikle iştahının çektiği güzel ve lezzetli yemeklerden başlamak. Sofrada güzel yemekler var. En sevdiğin yemek hangisi ise ondan başlayın buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselam öyle yapardı. dört yüz on dört. Meyvelerin kabuk ve çekirdeklerini meyve kabına atmamak gerekir. Yani şöyle kuru yemiş yiyorsunuz, e, meyve yiyorsunuz. Bir şey yediğiniz zaman o yediğinizin kabuğunu aynı meyvelerin bulunduğu tabağa tekrar koymayın buyuruyor. Örnek mandalin soydunuz. Mandalinin kabuğunu diğer mandalinlerin olduğu yere bırakmayın. Ne yapacaksınız? O soyduğunuz kabı başka kaba alın buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle yapardı. dört yüz on beş. Yiyeceklerin çekirdeklerini ağızla fırlatmamak gerekir. Zeytin gibi, hurma gibi yiyeceklerin çekirdeklerini avuç içine alarak böyle çekirdek tabağına bırakacaksınız. Ağzınızdan direkt bırakmayacaksınız. Bunlar sünnete muhalif hareketler arkadaşlar.
dört yüz on altı. Yemek yerken tamamen susmamak gerekiyor. İhtiyaç kadar konuşmak gerekiyor. Sus pus olmayacaksınız. Ağızda lokma varken konuşulmaz. Lokma yuttuktan sonra yemekte aralarda konuşabilirsiniz. dört yüz on yedi. Yemek pişirilen ve yenen tencere, tabak gibi, tava gibi kapları ekmeğin üzerine koymamak gerekir. dört yüz on sekiz. Ağız ve parmakları ekmekle silmemek gerekir. dört yüz on dokuz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yemeğin sonunda hemen su içmezdi. Bakın bugün bütün doktorların söylediği şey değil mi? Yemekten sonra hemen su içmeyin arkadaşlar. En az yarım saat, bir saat geçmesini bekleyin. Daha sonra su için. Sağlık için çok önemli bir bilgi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle yapardı. dört yüz yirmi. Düşen lokma ve kırıntıları, ekmek kırıntılarını toplamak ve yemek gereklidir. Allah Teala böyle yapan kişiyi bağışlar. Darlıktan kurtarır. Bu kişi tehlikeli hastalıklardan korunur. Çocukları da akıllı olur. Rızkı da genişler. Berekete bakın arkadaşlar. O ekmek kırıntılarını toplamaktaki bereketlere bakın. Kaç tane bereket sayılıyor? Bazıları diyecek ki şimdi ya o kadar küçük kırıntılar oluyor ki yani onları toplamak çok zor, çok güç. Nasıl yapmamız gerekiyor? Mahmud Efendi Hazretlerimiz bu konu hakkında bir ölçü vermişti arkadaşlar. Kuş gözü kadar ekmeği zayi etmeyin buyuruyor mübarek. Kuş gözü işte kırmızı mercimek tanesi kadar küçük ekmek parçası. Onun daha küçüğüne bir şey yapamazsınız. Silkelerken banyo ve tuvalet gibi yerlere silkelemeyin. E, toprak ve çöp gibi yerlere silkeleyin. E, ama kuş gözü kadar ekmek de olsa o kuş gözü kadar ve daha büyük ekmek parçalarını zayi etmeyin buyuruyor Mahmud Efendi Hazretleri. İşte buradaki hadis-i şerifte de bu anlatılmak isteniyor. Ekmek kırıntılarını yemekteki bereketi görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün en küçük mercimek tanesi, kırmızı mercimek tanesi kadar ekmeğe kadar onları e, almak, yemek gerekiyor. dört yüz yirmi bir. Yemekten sonra kürdan kullanmak, çıkarılan, kürdanla çıkarılan kırıntıları yutmamak gerekiyor. Eğer bu kırıntılar dil ile çıkarılmışsa onu yutmakta bir mahsur yoktur. Her halükarda ağzı çalkalamak gereklidir. dört yüz yirmi iki. Yemek yerken ayakkabı çıkarılmalıdır. dört yüz yirmi üç. Yemeği koklayarak yemeği yememek gerekir. Koklamayın yemeği yerken. Çünkü yırtıcı hayvanlar yemeği koklayarak yerler. Yemeğin bozulmuş olduğundan şüphe duyuyorsanız o zaman farklı. Yani yemek bozuldu diye şüpheniz varsa o zaman koklayabilirsiniz. Ama normal şartlarda yemeği koklamayın. Meyve ve sebzeleri koklayarak yiyebilirsiniz. dört yüz yirmi altı. Akşam yemeğini terk etmeyin. Mutlaka akşamları bir hurmayla da olsa bir miktar bir şeyler atıştırın. Akşam yemeği, akşamları tamamen e, diyet yapsanız da genelde gündüzleri yapın. Akşam saatlerinde, akşam ezanıyla yatsı arası yatmadan önce, yani yatmanıza yakın bir zaman olmayacak, yatmadan bayağı önce e, bir miktar ye- yemek yiyin arkadaşlar. dört yüz yirmi altı. Yemek kaldırıldıktan sonra, sonra sofrada kalmayın.
dört yüz yirmi beşi söylemedik. dört yüz yirmi beş ekmek ve yemeği çöpe atmamak gerekir. Nimete ikramda bulunmak gerekir. dört yüz yirmi altı yemek kaldırıldıktan sonra sofrada beklenilmemeli, oturup konuşulmamalı. dört yüz yirmi yedi yemeğe önce büyüklerin başlamasını beklemek gerekir. Atasözü de var bu sözle ilgili biliyorsunuz. Su küçüğün sofra büyüğün derler. dört yüz yirmi sekiz yemeği toplu olarak yemekte bereket vardır. Ayrı ayrı yememek gerekir. Bu konuyla ilgili de bir hadis-i şerif aklımıza geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabeden birisi geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, biz yemek yiyoruz ama birkaç saat içerisinde tekrar açlık hissi oluşuyor. Tam bir tokluk hissi gelmiyor bize. Bunun sebebi nedir? Buna benzer şeyler sordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki siz ayrı ayrı mı yemek yiyorsunuz? Ailece toplu halde yemek yiyin buyurdu. O saatten sonra toplu halde yemek yediler ve tokluk hissi geldi. İşte bugün çocuk okuldan geliyor, ayrı yemek yiyor. Baba işten geliyor, ayrı yemek yiyor. Evin hanımı ayrı yemek yiyor. Bu defa ne oluyor? Tokluk hissi gelmeyince saatte bir midem kazındı deyip sürekli atıştırmalar başlıyor. Bu da sağlıklarımızın bozulmasına sebep oluyor arkadaşlar. İşte bunun sebebi, sürekli acıkmamızın sebebi toplu halde yemek yememekmiş. Toplu halde yemek yediğiniz zaman göreceksiniz ki tokluk hissi gelecek ve açlık hissi size gelmeyecek. Atıştırma hissi duymayacaksınız buyuruluyor arkadaşlar. dört yüz yirmi dokuz yemekten hemen sonra yatmamak gerekir. Namaz, zikir vesaire meşgul olarak hazmı kolaylaştırmak gerekir. dört yüz otuz Cuma günü cuma namazından sonra yemek sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günde iki kere yerdi. Yani kahvaltıyı cuma namazından sonra yapmak sünnettir. Bir de akşam yemeği yerdi. Günde iki öğün yemek yerdi. dört yüz otuz bir Öğle vakti yemekten sonra kaylule yapılabilir. dört yüz otuz iki Hizmet eden kişiye de yemek ikram edilir. dört yüz otuz üç Müslüman kardeşin artık yemeğini yemek tevazu alametidir. Bu erkeklerin artıni kadınlar yiyemez arkadaşlar. Erkeğin artıni er-, erkek, kadının artıını da kadın yiyebilir. Onun için geçerli. Ama bizim zamanda dediğim gibi hastalık zamanı, mikrop zamanı bu gibi şeylere dikkat edilmesi gerekiyor. Bunu özellikle belirtiyoruz. Zamana, duruma, hale göre, e, bu sünnetleri yaşamamız gerekiyor arkadaşlar. Ben sünneti yaşayacağım, koronavirüs olsun, ben her yerde yerim, ver artıni yerim gibi ham sofilikte yapmaya gerek yok. Bu konulara da dikkat edin arkadaşlar. Yani ölçülü olmak lazım. Sünneti uygulayacağın yerler, dikkat et, misafirliktesin, adam sana masada yemek kurdu. Yok ben sünnettir masada yemem deyip yere oturup yerde yemek bekleme. İnsanlara zorluk çıkartma. Orada otur masaya, yemeğe ye. Masada yemek yemeye de izin var. Ha sünnet olsun diyorsan kendi evinde veya nazın geçtiği yerlerde yapabilirsin. Böyle hamsofilikler yapmayalım arkadaşlar. Sünnetleri uygun bir şekilde, bir sünneti yapayım derken, hani kaş yapayım derken göz çıkarmayalım.
dört yüz otuz dört. Az yemek müminin şanındandır. dört yüz otuz beş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir mecusunun yaptığı peynirin yenmesinde bir mahsur olduğunu söylemedi. İslam'a uygun temiz ise e, gayrimüslimlerin yaptıkları da yenilebilir. dört yüz otuz altı. Komşu ve benzeri yerlere yiyecek gönderirken yiyecek ve içeceklerin üzerini örtmek gerekir. dört yüz otuz yedi. Bir lokma yiyip veya bir yudum su içtikten sonra elhamdülillah diyen kimsenin kimseden Allah Teala hoşnut olur. Yani hep yemek yedikten içtikten sonra elhamdülillah denilmelidir. Yemekten sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu duayı okurdu. Bizi yediren ve içiren ve biz bizi Müslüman kılan Allah'a hamdolsun. dört yüz otuz dokuz. Şu duayı okuyanın geçmiş ve gelecek günahları affolunur yemekten sonra. Bana bu yemeği yediren ve benim hiçbir kuvvet ve kudretim olmadığı halde onu rızık olarak bana veren Allah'a hamdolsun dediğiniz anda gelmiş geçmiş günahlarınız bağışlanır. dört yüz kırk. Yemeğin başında besmelede besmele çeken ve sonunda şu duayı okuyan kişi o nimetin hesabından kurtulur. Bizi doyuran, suya kandıran, nimet veren, lütuf ve ihsanda bulunan Allah'a hamdolsun dediğiniz an o yemeğin hesabından kurtulursunuz. dört yüz kırk bir. Sofra kaldırınca, kaldırılınca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu duayı okurdu. Ey Rabbimiz, çok hoş ve mübarek olan, yeterli görülmeyen, terk edilmeyen ve vazgeçilmeyen nimetlerine hamd ederiz buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yemek yerken dikkat edilecek sünnetler ve adaplar bunlardı arkadaşlar. Burada başka bir başlık açılmış. Yine fıkıhi meseleler, yemek yeme ile ilgili fıkıhi konular hakkında. İnşallah bir dahaki videolarda devam ederiz. Allah'a emanet.